Canım, canım arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü tabii ki ama tabii ki ama tabii ki ama siz varsınız ya. Nasıl iyi olmayabilirim? Bugün çok tatlış bir vlog çekiyoruz. Yeni gelen yer. Evet. Aa, çok güzel bir yere benziyor ve mükemmel bir yere benziyor. Merhabalar. Merhaba. Ve burada da tabii ki de cüzdanım var. Ve bugün alışveriş yapacağız. O zaman başlayalım. Peluş, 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 peluş. <gasps> Çok tatlı. Burada yeni, bu normal sakız zaten var. Bu yeni gelen sakız. Neli bu hiç bilmiyorum. Ama doğum günü için galiba. Yok, sadece doğum günü için değil. Neyse, burada hediye paketleme var. Burayı biliyorum, aşırı tatlı. Şimdi birazdan deneyeceğiz zaten. Ve giriyoruz. Ve dırırım. Aa, yastıklar, hem de meyveli yastıklarım var. Ay çok tatlışlar, yiyeceğim. Hangisini alacağız? Çilek. Ballı yok aga be. Tamam, ben çilek daha çok hoşuma gitti. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Tamam, bunu alıyoruz. Karküre. Bu yeni gelmiş. Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Bunu da hepsini isteyeceğim. Ve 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 ve. Lütfen bir çekilebilir misiniz? Çok önemli bir işim var da. Teşekkürler, teşekkürler. Bu ne? Yeni oyun şeysi. Yeni dizi mi yoksa bu oyun konsol mu? Bir şey diyeceğim. Gerçekten mükemmel şeyler var. Gerçekten. Penguen. Aa, komiğimiz çok uyumlu oldu. Çok tatlı. Bunlar oyuncak mı bunlar? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bunu kesinlikle aldım. Bunu kesinlikle aldım. Kesinlikle aldım. Aa, şu an elimi taşıyamam arkadaşlar. Bu yüzden burada kalsınlar. Burası da böyle kiralay- kiralayabileceğimiz yer. Belki bununla bir video da gelebilir. Belki bir yer yaparız. Nasıl olur? Bence çok güzel olur. Böyle evet. Bence gayet güzel bir yere benziyor. Burası, burası girilmiyor ama gireceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Ben burayı aldım. Kiralayacağız burayı. Evet. Burada çok tatlı şeker makinemiz var. Hem çok tatlı. Aslında çok tatlı değil ama şirin yani. Şirin gözüküyor. Burada çok tatlı. Bunu karıştırmayacağım. Ve burada bir şeyler var galiba. Buna bir yer mi açılıyor yoksa arkadaşlar? Çünkü hep oluyor böyle hani şeyler ama. Ay çok ses yaptık. Bilmiyorum şu anda. Bu yüzden burayı ellemeyeceğim. Belki sonra burayı çözebilirsem size yani söylerim. Çöpe attım. Tamam, sorun yok. Alırlar çöp. Ve şimdi ikinci kata gidiyoruz. Evet.
Ve geldik canlarım. Om, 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 om. Dur. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya çok tatlış bir yer. Tavşik, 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 tavşik. Ay, fotoğraf mı çekiliyor burada? Fotoğraf. Bize çekileceğiz. Şuraya, şuraya. Merhabalar, beni çekebilir misiniz? Burada fotoğraf çekmiyorum arkadaşlar. Bir dakika, içecek almam lazım şu anda. Bir içecek alabilir miyim lütfen? Tabii. Bu güzel, dur. İkisinden de alacağım. Renkler çok şeffaf ya. Tamamdır. Gel tavşik ama sen gelme dur. Ee, Pufu kıskanır. Gözüküyorsunuz zaten. Bir dakika çıkar mısın? Tamam gel. Pufu'ya bir açıklama yapmam zorunda kalacağım ama olsun. Evet. Bu tatlıları yemezsem asla olmaz. Gerçekten mükemmel diyorum ve çok vakit kaybetmeden gidiyoruz. Evet. Burayı çok beğendim gerçekten. Ve bunlar ne? Bunlar aynı galiba. Bunların ne, nasıl bu? Yılbaşı hali mi? Evet, yılbaşı hali galiba. Evet, bunları açtım ve ay çok tatlı işler lan bunlar. Neyse bunları alacağız. Ay, açtık artık. Burada bir para ödemem gerekiyor mu? Nasıl ödeyeceğim? Neyse tamam, sonra şeyden alırız. Ve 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 aa çok tatlı bir yere benziyor bu. Benim üstümdeki kıyafet ve ben bunu internetten almıştım. Burada olduğunu bilmiyorum. Aga be, aa, bandajım bile burada. Gözlük. Bu değil. Ya. Ay çok tatlı oldum. Bunu kesinlikle alacağım. Ya çok tatlı. Ve gerçekten kıyafetler mükemmel. Hemen bakıyorum, kıyafetlerin hepsini alacağım galiba. Boş mu bu? Buyurun geçin siz.
Evet ve burası. Bunları şuraya bir yere bırakayım ben o zaman. Alacağım, bayağı bir kıyafet alışveriş yapacağım. Evet şimdi bu kremler mi? Kremler, parfümler alacağım. Kesinlikle almam lazım. Mor çok güzel kokuyor. Bu mavi. Mor lavantalı. Diğerlerini çok anlamadım ama evet bu çok güzel. Bunu alacağım kesinlikle. Mor takımını alacağım. Ee, ve bunlar var. Bunlardan aslında benim ihtiyacım var. İnce ve kalın lazım bana şu anda. Şu güzel, evet. Bunların ikisini alacağım. Bu makyaj süngeri kesinlikle çok ihtiyacım var. Bunlar ruj galiba değil mi? Kırmızı mı? Ve çok koyu bu ama açtık artık, alacağız. Evet bakın bu renk tonlarını çok seviyorum. Bu yüzden açtık ama alacağız. Yani <laughs> hani zaten alacağımız için çok sorun olmaz açmamız. Bu süngeri de alacağım. Burada şimdi bunların renklerine bakacağım. Kırmızı olmaz, mor hiç olmaz. Bu ben, bunu alacağım. Evet bu güzel bunun rengi. Bir şu siyahlara da bakalım. Beyaz, siyah. Bu güzel. Ve burada da şeyler var. Far mı? Evet. Ve bu ne? Heh. Ay çok güzel renkleri, bayıldım. Tabii ki de ikisini alacağım. Bu konuda ayrım yapamam. Ve yine bir gözlükler, gözlük çılgınlığımız. Bu aralar biraz fazla bizim sanki. Bu hoşuma gitti ama yakıştı mı bana? Yakışmadı ama alacağım. Yakışmazsa niye alayım ki ya? Ne bileyim bir bak bakayım bir saniye bekleyin. Yok be çok siyah. Burayı biraz dağıtmış olabiliriz. Sıkıntı yok.
Çok heyecanlıyım. Aa, bu ne? Oh my god. Buradaki düğmeleri bastım ve çok tatlış bu. Şeker. Elmas. Altın. Oh my god. Neyse, güzel şeymiş. Nereden açtık bunu? Hı. Şu an bana bir telefon lazım çünkü arkadaşlar. Alo kanka, bana bir taksi göndermen lazım çünkü bu halde eve gelemem. Görüşürüz.